Saat şu anda 7.30. Güneşin aydınlanmasını bekliyoruz. Manzaramız gerçekten güzel. Şu anda Alanya merkezdeyiz. Kaldığımız otel odasından manzara harika gözüküyor. Arkadaşlar şu anda Dim Çayı'na geldik. Burada milli park falan yok. Çoğu özel işletme. Şimdi sezon olmadığı için zaten kimse de yok. O yüzden rastgele bir tanesine gireceğiz.
Lan oraya nasıl gireriz?
Burada bir kahvaltı yapalım dedik. Ardından bir tane mağara var. Oraya geçeceğiz. Şöyle arabayı buraya park ettik. Cleopatra Garden. Şu anda bu konumdayız. Apo atla gel gel. Aşağı iniyoruz.
Vallahi gel. Vallahi ne olur gelme gelme.
Çoğu alanda serpme kahvaltı. İşte eğer yazın gelirseniz bu şekilde su kaydırakları var. Derede yüzebilirsiniz. Bilmiyorum yazın sıcaklığı ne kadar iyi oluyor. Evet arkadaşlar şu anda böyle bir mekana geldik. Görüyorsunuz. Sezon bittiği için kapatmış adam. Hoppa şöyle atladık. Geldik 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 şöyle. Bizimkiler mekana çökmüş zaten. Yapraklar dökülmüş.
Dikkat et dengene. Düşme arkaya doğru. Hadi değil.
Dün gece öyle demiyor musun?
Soğuk oğlum zaten hava.
Ayağımızı batıracak.
Yani uzun süredir olmuyor.
Ne kadar soğuk lan acaba?
<coughs> Ölüyoruz arkadaşlar hastalıktan. Gelmeyin Alanya'ya falan.
Enes seni iyileştiremedim gece.
Enes bana yetmedi ya. Faruk lazım.
Allah Allah. Tehlikeli. İlk gecenin tadı damağında kalmış. İlk gece iyiydi ama vallahi. Ama bu kadar öksürmüyordu. Enes çok zorlamış motorda. Enes acımamış. Tak tak tak.
Evet abi. <coughs> Alper yere kapaklandı arkadaşlar az önce.
Benim videomu niye çekmedin oğlum? Yere kapak attın.
Ne diyorsun ya?
Ha.
Salıncaktan düştü abi.
<laughs> Asıl Dim mağarasına, Dim barajına götüreceğim. Asıl manzaralı yere götüreceğim ben sizi. Serbest.
Sana güveniyorum Enes.
Buradan anlarsın.
Penceresi aradı her yerine bayılıyorum.
Yavrum baban nereli?
Evet arkadaşlar, kahvaltı yaptıktan sonra Dim Barajı'na doğru ilerledik. Bir yaklaşık 10 kilometre mesafede dağların arasından geçiyorsunuz. Şu anda bulunduğumuz nokta kanyona benziyor. Şöyle birazcık manzarayı size göstereyim. Bakın şöyle devam ediyor. Şu yollardan geldik. Bu şekilde dağ yollarından geldik.
Herkes dünyanın bir yerinden bulduğu sopaları gösteriyor. Bir adam mesela Malezya'da. Değil mi? Tam olarak ismini bilmiyoruz ama.
Alanya ilçesine bağlı.
Barajın adı ne abi?
Dim Barajı.
Barajın adı ne?
Dim Barajı abi.
Dim Barajı.
Dim barajındayız abi şu anda.
Karıştırma abi, biliyormuş gibi konuş işte. Dim Barajı tamam.
Peki şeyi göster.
Baştan al abi.
Çayı aldık abi, şimdi çay yudumluyoruz. Bu Dim çayı normalde bayağı bir yüksekmiş seviyesi.
Dim Barajı kanka. Ama <laughs> sen
Dim çayı kanka
Dim çayı kanka.
bilirsin.
anladım. Barajın neresi ya?
Barajı geçtik.
Şu evi göster abi.
Yükseklik şuradaki ev kadarmış.
Ne yapıyorsun lan? Korktum, ne tırnak batıyor.
Yani şu anda 3'te 1 seviyesinde. Karlar yağdıktan sonra su seviyesi de
Anladın mı?
Aha baba vurdu.
artıyor tabii ki.
Evet, Dim çayından sonra Dim mağarasına geldik.
Kafadan hocayı gördüm, heyecanlıydı.
Heyecanlı mıydı gerçekten?
Şimdi mağaraya geldik arkadaşlar. Benzinimiz de bitiyor. İnşallah mağarada mahsur kalmayız. 30 kilometre kalmış diyor.
Dolandırıcılık var arkadaşlar burada. Yani fotoğraf manyağı oldular. Sürekli fotoğraf çekiyor bunlar ya.
Abi bu adamlar delirmiş olmalı ya.
Anı yaşayın biraz abi.
10-15 tane fotoğraf çekiniyorlar.
Anı yaşayın ya.
Bunlar güzel çıkmaya başladı hocam. Ver.
Buyur abi.